Doğan. Ya ne demek elimden kaçtı? Elimden kaçtı ne demek?
Abi anlattığım gibi oldu işte. Sinirlenme. Nurgül denen o cadalos yaygarayı koparınca millet üstüme çullandı. Sonra bir anda ortalıktan kayboldu. Aradım taradım ama bulamadım yani.
Nurgül ne yapmaya çalışıyorsun? Planın ne Nurgül? Doğan, git o kadını bana bul. Hem de hemen, tamam mı?
Abi iyi diyorsun, hoş diyorsun da ben nasıl bulayım o kadını şimdi?
Havalimanına gideceksin Doğan. Yurt dışına kardeşinin yanına gitmeye çalışacaktır bu.
Aa, doğru diyorsun abi.
Git Ahmet'e de haber ver. Öteki havalimanına baksın, tamam mı?
Tamam.
O kadını bulmadan gelmeyeceksiniz. Yoksa gırtlağına çökerim senin, anladın mı?
Abi tamam, sen sinirlenme ne olursun. Tamam.
Hadi. Kaç bakalım Nurgül.
Beni bu halde kimse tanıyamaz. Yanlarından geçsem bile ruhları duymaz. Alo Selma. Yok, uçak saatine var daha. Ama oraya gelmeden önce burada halletmem gereken bir iş var. Merak etme, yetişeceğim. Tamam. Samet'i öp yerimi. Görüşürüz. Buradan gitmeden önce sana hayatının golünü atacağım Tekin. Bana yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Bakalım Levent gerçekleri öğrenince kim bilir ne kadar sevinecek. Sen de Meryem'i rüyanda göreceksin. Ve hatta öz oğlunun yaşadığını öğrenince bana dünyaları verecek. Bir taşla iki kuş.